Selam dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün bu videomuzda yeniden Shiba token'i inceleyeceğiz arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Dostlar, bir de şunu belirtmek istiyorum ki videoda söylediğim, kullandığım kelimeler yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu her videomda belirtmek zorundayım. Bugün haberlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Shiba token ve Dogecoin'e bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shiba token aslında e, Dogecoin katili, yani Doge katili diye çıkmıştı arkadaşlar ortaya. Fakat halen daha Dogecoin'in yakınına bile yaklaşmamış, yaklaşamamış bir token arkadaşlar. Peki ya Shiba token'in geleceği ne olacak? E, gelecekte ne olur ne biter, bunlardan bahsedeceğim dostlar. Ben haberlerimizden başlamak istiyorum. Günlük e, kripto paralarla ilgili haberlerimizden başlayalım. İngiltere'de İngiliz polisi arkadaşlar kaçak madencilik yapan grupları yakaladı. Dostlar, İngiliz polisleri aslında bir e, binaya baskın yapmıştı. Yasaktan dolayı bir yeri basmışlar şikayet üzerine. Fakat orada e, yanlış ihbar olarak e, kripto madenciliğini yakalamışlar. Yani kaçak yoldan madencilik yapan kişileri yakalamışlar. E, yakaladıktan sonra oraları kapatılmıştır sonuçta. Herhangi bir piyasaya etkisi olmayacaktır. Dolar son zamanların en çok yükselen şeylerinden bir tanesi. Yani dolar e, dün geçenlerde sekiz nokta elli, yani sekiz buçuk T L olmuştu. Amerika'nın ban- bankalarından diyebiliriz bunu. Dolar arkadaşlar Haziran ayında, yani Haziran ayı başlarında demişler. E, dokuz T L elli kuruş, yani dokuz buçuk T L olacak diyorlar. E, hedefleri dokuz buçuk T L yapmakmış arkadaşlar. Bakalım hedeflerinde başarılı olacaklar mı? Dolar dokuz buçuk T L olacak mı? İnşallah dolar dokuz buçuk T L olmaz. Aksine arkadaşlar doların düşmesini istiyoruz. E, ama dolar maalesef ki düşmüyor. Doların yükselmesi bildiğiniz üzere e, Türkiye'mize, yani e, Türk milletimize de ve Türkiye devletine de çok büyük zararları var. Yani bir kuruş daha yükselse arkadaşlar bütün piyasamız alt üst oluyor. E, bugün on lira olan şey yarın on iki liraya, hemen on beş liraya çıkabiliyor. Hakkında çok fazla yorum yapmayacağım. Sonuçta ben bir kripto kanalı. E, karşınızda gördüğünüz banka dostlar, bu banka e, Shiz, yani adı Shiz arkadaşlar. E, Bitcoin ile ödeme yapan ilk banka oldu. Hani e, Bitcoin ile ödeme kabul edecek bu banka artık. Bankaya borcunuz vardır mesela. E, madencilik yaparak Bitcoin kasıyorsunuz mesela, kazanıyorsunuz. E, gidiyorsunuz ki e, kazdığınız Bitcoin'leri buraya ödeme yapabileceksiniz. Mesela on bin liralık kredi çektiniz. Bunu Bitcoin üzerinden ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu Türkiye'de değil, sanırsam Amerika'da. Bu güzel bir haber aslında. E, Bitcoin'i gündeme sokar. E, Bitcoin yükselmesine yardımcı olabilecek bir haber. Bitcoin bildiğiniz üzere son zamanlarda en büyük çöküşlerini yaşamıştı. Az çok toparlamaya girdi fakat şu anda e, istenilen seviyelere halen de ulaşamadı. Sanırım Haziran ayında artık bu piyasa düzelmeye Yani en azından eski hallerini almaya devam edecektir, başlayacaktır. Bu şu anda ekranda gördüğünüz adam. Ben bu Çinlilerden bıktım arkadaşlar. Bu Çinlilerden çektiklerimiz ne yani böyle? Ee, siz de bıkmadınız mı artık bu Çinlilerden? Her yerde adamların bir parmak izi çıkıyor. Cidden herkes bıktı. Ben dahi bıktım bu Çinlilerden. Her neyse. E, Kiang diyelim biz bu adama. Arkadaşlar bu Çinli adam e, kripto paralarını kötüledi. Yani kripto paralarını arkadaşlar bir haber şeyinde Çin televizyonuna çıktı ve kripto paraları kötüledi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Çin kripto paraları yasak getirmişti. E, bu yasağında da hala da kararlı arkadaşlar ve televizyonları çıkıp da kötülemeye başladılar kripto paraları. Bu piyasaya darbe vurması. Çin bildiğiniz üzere ekonomik açıdan bayağı bir güçlü bir ülke arkadaşlar. Dünyada ikinci sıradaydı. Hatta birinciliği alacaktı en son. Bayağı bir güçlü bir ekonomisi var yani. Çin kripto paraları reddederse zaten çöküş olmuştu, kripto paraları reddetmişti. Daha çok düşüşe girebileceğini düşünüyorum bu söylemler yüzünden. Yani arkadaşlar bugünkü haberlerimizde bir kripto para hakkında güzel bir de kötü haberler oldu. Maalesef ki kötü haberler her geçen gün artıyor. Biz isteriz ki iyi haberler olsun ve piyasamız güzel şekilde etkilensin. Asıl mevzumuza, asıl konumuza geçelim arkadaşlar. Hemen Dogecoin'in anlık olarak fiyatına bakalım. Ve sonra Shiba Token hakkında yorumlarımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım e, Shiba Token Dogecoin'i geçebilecek mi? Ne olacak? Bakacağız. Dogecoin yerin dibini görmüş durumda şu anda. Gördüğünüz üzere Dogecoin karşınızda. E, bir dolar Dogecoin bir dolar işte şöyle olacak böyle olacak diyen kişiler nerede şu anda? Hiç gıkları çıkmıyor. Elon Musk tweet atıyor ama Dogecoin'i yükseltemiyor. Ne oldu hani e, o kişiler nerede? Ben çok merak ediyorum. Piyasanın içinden geçen Dogecoin şu anda kendi kendini imha ediyor diyebilirim. Zaten ben bu Dogecoin'i çok sevmiyordum arkadaşlar. E, bir kısım Dogecoin'i çok seviyordu. Bir kısım en çok nefret edilen coin buydu. Yani hem çok sevilen coin hem de çok nefret edilen bir coin'di arkadaşlar. Çünkü biz analizcilerin, biz yorumcuların e, bütün dengesini alt üst etmişti. Biz diyorduk ki BitTorrent şöyle olacak, Holo böyle olacak. Bir anda köpek coin çıktı ortaya, hani bütün piyasanın içinden geçtiydi arkadaşlar. E, yani bu düşüşü hak ediyor aslında bu coin. Hatta hiç yükselmemesini istiyoruz fakat eninde sonunda tekrardan üç liraya çıkabilir bu coin. Elon Musk destek verdiği sürece bu coin yıkılmaz diyebilirim. Hani korkmayın, hani bu coin elli kuruşa geri gerilemez benim tahminim. Çünkü Elon Musk gibi bir detay var arkasında. Bildiğiniz üzere Elon Musk dünya sıralamasının en zengin adamlarından ikincilikten üçüncülüğe düşmüştü. E, bu Dogecoin yüzünden arkadaşlar. Fakat adam hala da Dogecoin'de Dogecoin yani Dogecoin desteğe bırakmıyor. Evet, Dogecoin şu anda iki T L, yani üç T L'ye doğru yol alıyor arkadaşlar. iki T L yetmiş kuruş diyebiliriz. Şimdi Shiba tokenimiz Dogecoin'i geçecek mi? Herkes bunu çok merak ediyor. Namı değer Shiba token. Arkadaşlar Shiba token şu anda hala da düşüşlerde. Ee, bildiğiniz üzere iki hafta içerisinde bir yakıma uğramıştı. Az bir şey yeşil yaktı. Şimdi tekrardan düşüşlerde arkadaşlar.
E, zaten Shiba Token'in şu anda kısa vadeli olarak çok bir beklentimiz yok. Tekrardan belirteyim. E, kısa vadeli Dogecoin'i geçemeyecek bir coin şu anda. E, şu anda düşüşlerine devam ediyor arkadaşlar Shiba Token an itibariyle. E, bakalım e, Shiba Token arkadaşlar bildiğiniz gibi Ethereum kurucusu tarafından kuruldu. Dogecoin'i rakip olarak, yani Doge katili olarak aslında adlandırılıyor bu token. İlk çıktığı zamanlar yüzde iki binden fazla artış sergilemişti bu token. E, fakat son zamanlarda durgun bir token arkadaşlar. Daha fazla estetik kısmına gelecek olursak e, hacim arkadaşlar eksilerde şu anda ama o kadar yüksek bir eksi değil yani. E, piyasa değeri de yüzde onluk bir düşüşte ama seyreltilmiş piyasa değeri yüzde onluk bir artışta itibariyle Shiba Token hala daha düşüşlerde. Token yükselir diyorum fakat e, kısa vadede herhangi bir yükseliş sergileyeceğini düşünmüyorum. E, tabii şu etkenler de var. A, e, bir bakarız yarın öbür gün Shiba Token'in yakım kararı alınır. O zaman yükselebilir. E, bir bakarız e, bir anda birisi destek çıkar bu token'e. Mesela birisi çıkar ki mesela Bill Gates arkadaşlar, Bill Gates çıkar çıkıp dese ki ben Shiba token aldım, işte şu kadar şu kadar Shiba token aldım. Sonra arkadaşlar o Shiba token aldığı için diğer insanlar da buna etkilenecek. E, yatırım yapacak. Bir tane yüz tane elli tane alacak hali yok arkadaşlar. Milyonlarca alır. Yani alırsa milyarlarca alır belki de. O yüzden bayağı bir etkileneceğini düşünüyorum. E, fakat e, dümdüz hiçbir destek almadan devam eder ise kısa vadede dediğim gibi herhangi bir beklentim olmayan coinlerden bir tanesi de Shiba token arkadaşlar. Maalesef ki üzülerek söylüyorum. Bu token desteklenmez ise, arkadan herhangi bir güç gelmezse e, zaten bu seviyelerde devam edecektir. Fakat uzun vadeli olarak e, yükselebilir. Hani uzun vadeli ne kadar diyorsunuz? Yani uzun vadeli dediğim arkadaşlar üç yıl veyahut da beş yıl, işte bir yılda olabilir, üç beş yılda olabilir. Ben bunu net kesin bir şey diyemem fakat kısa vadede bu coin'in yükselmeyeceğini e, herkes bilir arkadaşlar. Dogecoin'i geçer mi? Sanmıyorum. Dogecoin ne zaman desteği kesilirse, bakın Dogecoin'de Elon Musk ne zaman desteğini keserse o zaman geçebilir. Ona bir şey diyemem. Shiba token desteklenmeyecek. Dogecoin Elon Musk tarafından itilecek, arkadan desteklenecek. O zaman hiçbir türlü geçemeyeceğine inanıyorum. Her neyse dostlar, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Tekrardan videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki e, bir Haziran'dan sonra arkadaşlar YouTube'da e, yeni bir karar açıklandı. E, para kazanması açık olsa da kapalı olsa da her kanalda reklam çıkacak. Yani YouTube sizi reklamlara boğacak. İnşallah e, sıkılmazsınız bu reklamlardan. Benim reklamlarım kapalıydı arkadaşlar, mecburen benimkiler de açılacak. E, yapacak bir şey yok diyorum. Her tekrardan kendinize çok iyi bakın.